Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle birlikte birçok oyunda gördüğümüz e, o doğal yapının Unity'de nasıl gerçekleştirildiğine bakacağız. Bunun için uygulamamızı başlatıyorum. üç D template ile uygulamamı oluştur dedim. Arkadaşlar, uygulamamız başladı. Hiyerarşi paneline artısına tıklıyorum. üç D objelerden Terrain, yani Türkçesi arazimi oluşturuyorum. Arkadaşlar, oldukça büyük bir alan benim için oluşturdu. Şimdi alt tuşuna basıp bir de scroll'umu kullanarak alandan uzaklaşıyorum. Bakın, oldukça geniş bir alan. Şimdi alanı daha iyi yönetebileceğim bir hale getiriyorum. Alt tuşu ve mouse'un sol tuşuna basarak terrain'imi şöyle hareket ettirebiliyorum. Terrain bileşenimi seçtim. Arkadaşlar, şuradaki düğmemiz yan taraflara da başka terrainler eklememiz için kullanılıyor. Ben ise Paint Terrain ile başlayacağım. Raise or Lower Terrain, yani araziyi yükselt ya da düşür seçeneği oluyor. Bakın, burada değişik brushlarım var. Ben bu brushları kullanarak ben bu brushları kullanarak arazime hareket vereceğim. Yani yükseklikler ve çukurluklar oluşturabileceğim. Bakın, şimdi şurada küçük bir alan gibi bize görünüyor ama aslında büyük bir alan. Ama isterseniz şöyle de büyütebiliyorsunuz. Bakın, şöyle bir ne yapayım?
yükseklik oluşturayım. Sonra şu kısımlar şöyle yükselsin. Evet. Bakın ne yapmış oldum. Bir de şurada bir yükseklik oluşturayım. Şimdi bu yükseklik anlamsız oldu gibi. Çünkü kenardan olduğu için kötü göründü. Bunu düşürmek istediğinizde Shift tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar ve o kısmı ne yapabiliyoruz? Düşürebiliyoruz. Şimdi şuradan yükseklik vereyim. Evet. Buradaki brushlarımı değiştirerek ve şuradaki büyüklüğü değiştirerek oluşturduğum yüksekliğin bakın şeklini de değiştirebiliyorum. Şimdi şöyle bir yukarıdan bakalım. Evet, şurası kalmış. İsterseniz orayı da şöyle yükseklikler verelim. Şimdi şurada bir boşluk oluşturmak istiyorum diyelim. Daha doğrusu boşluk demeyelim de e, seviyeyi düşürmek istiyorum. Buradan diyor ki seviyeyi hangi, bakın set height kısmına geldim. Seviyeyi hangi seviyeye düşürmek istiyorsun? Diyorum ki elli. Bakın tıkladım. Şimdi elli seviyesinde bir ne yaptı? Bana düzlük oluşturdu. Yani yine yüksek ama elli seviyesinde yüksek. İsterseniz şöyle biraz yaklaşalım. Evet. Şimdi şöyle kırk diyorum. Bakın şöyle bir düşüklük oluşturdum. Şimdi otuz dedim. Krater gibi ne yapabiliyorum? Ve sıfır diyeyim. Ve brush'ımı biraz daha küçülteyim. Evet. Böyle de bu özelliği kullanabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu brushlar size yeterli gelmeyebilir. Zaten yapacağınız birçok işlemde de yeterli gelmeyecektir. Ve şurada diğer e, seçeneklerimize baktığımızda Paint Trees, ondan sonra Paint Details seçeneklerim var. Burada ağaç dikiyorum. Şurada da çiçekler, e, zemin çimlendirmesi yapabiliyorum. Yani e, çalılar falan oluşturabiliyorum. E, bunlar için hali hazırda şu an Edit Trees dediğimde mesela bakın hazır assetler yok. Peki ben bunları nasıl projeme dahil edeceğim? Bunun için arkadaşlar Window penceresinden Package Manager'ımı açıyorum.
Şimdi Package Manager'da burada Terrain yazdığınızda arkadaşlar şu an herhangi bir şey gelmedi. My Asset'lerim içerisinde Terrain'i arayalım bir de. Evet, daha önce yüklemiş olduğum Terrain'ler geldi. Sadece e, bakın şu, şu olsa gerek, evet. Sizde hazır yüklü olması gerekiyor. Yüklü değilse de assetlerden biz bunu alıp yükleyeceğiz. Bunu projeme şu an dahil etmek istiyorum. Bakın şu aşağıda import seçeneğim var. Import'a tıklayınca benim projeme dahil edecek. Evet. Şimdi diyor ki senin projene dahil edeceğim ve dahil ederken de belli assetleri alacaksın. Belli brush'ları alacaksın. Ondan sonra bakın ağaç türlerimden falan bahsediyor. Hatta muhtemelen evet değişik kodlar da beraberinde bana sunacak. Bunu projeme import ediyorum. Evet, projemize import ettik arkadaşlar. Şimdi gelin terrain'imizi seçelim ve şuradaki fırçalarımıza bakalım. Fırçalarımız artmadı. Fırça eklememiş. Peki ben ağaç ekle dediğim zaman burada ağaç ekleyecek mi? Evet, ağaçlarım gelmiş. Ayrıca şurada terrain ile ilgili bana hangi assetleri sunduğunu da görebiliyorum. Şimdi devam edelim. Ee, bu size yeterli gelmeyecektir arkadaşlar. Unity Asset Store'u açtığınızda, Unity Asset Store'u açtığınızda terrain araması yaparsanız eğer ve sonrasında şurada ücretsizi seçerseniz arkadaşlar, size Unity Asset Store'un sunduğu ücretsiz, ücretsiz assetler sıralanacak. Şimdi bakın Unity Teknoloji'nin bana sunduğu Terrain Tools Sample Asset'i projeme ekleyeyim. Burada bana neler sunduğuna ait paket açıklamaları falan var. Buraları inceleyebilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde projeme dahil etmeyi seçiyorum. Şimdi Unity Editor adlı uygulamayı aç dedim. Bakın şu an görünmedi. Arkadaşlar görünmese dahi tekrar geliyoruz. Tekrar aç diyoruz. Şimdi göründü ve projemize import edelim. Evet, bu da bana bakın fırçalar sunacakmış.
Şimdi import diyorum. Tekrar import'u seçtim. Evet, zaten projene dahil etmişsin mesajını verdi. Kapattım. Tekrar arkadaşlar geldim. Diğer terrainlere bakıyorum. Evet, bakın bir de Easy Terrain'i projeme dahil edeyim istedim. Open Unity dedim. Editörle aç geldi. Import seçeneğimi seçtim. Easy Terrain geldiği için. Evet, bunu da import ettim. Böylelikle projeme almış oldum. Şimdi arkadaşlar, yaptığımız bu işlemlerden sonra buradaki asset bölümüm benim doldu. Ayrıca şuradaki fırçalarım arttı. Bunu görmüş olduk. Şu an yapacağım işlem arkadaşlar Paint Texture. Paint Texture ile bu alanımızı gelin boyayalım. Evet, Terrain Layers. Bir layer ekleyelim. Add Layer'la. Burada diyor ki Dirt Layer, Grass Layer. Bakın değişik e, zeminlerim var. Burada tüm zeminim nasıl olsun? Sempatik bir şekilde bakın, evet, şu alan istiyorum dedim. Bakın her tarafı ne yaptı? Bu şekilde doldurmuş oldu. Evet. Şimdi tekrar Edit Terrain Layer diyorum. Bir layer daha ekliyorum. Bu layer'ım da şöyle bir toprak alan olsun. Tekrar layer ekleyeceğim. Create layer, pardon, add layer diyorum. Evet. Bunu da ekledim. Add layer diyorum. Şöyle kenara alayım. Evet, şöyle bir e, kumlu alan ekleyeyim. Tekrar add layer diyorum. Şöyle bir kayalık alan ekleyeyim. Evet, şimdi bu alanlarımızı ekledikten sonra arkadaşlar Şimdi bu kayalık alanım benim şu dağların üst bölgesi olsun. Bakın derseniz şöyle bir fırçamı, fırçamı bulalım. Evet, şurada brush size'ımı artırdım. Şöyle biraz küçülteyim. Şu dağın şu kısımlarını kaya etkisi veriyorum. Bakın buralar kayalık diyorum. Şöyle yukarı noktaları kayalığa dönüştürüyorum. Evet. Sonrasında e, kahverengi alanlarımı oluşturacağım. Biraz daha e, brush size'ımı değiştireceğim. Fırçamı değiştireyim. Şuraları kahverengi alanlar. Şu opacity'mi biraz azaltayım. Evet. Eğer çok yoğun yaparsam taşlık bölgeleri de ne yapmış oluyor? Kapatmış oluyor. Şöyle. Şu kısmı taşlık yapsak sanki güzel olacak. Şu iç kısımları. Evet. Keza şuralar. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun etrafını da çok kumlu alan yapmış olduk. Evet. Tamam. Bakın bu düzenlemelerimizi de yaptık. Şöyle bir kahverengi alan isteyelim. Şimdi şu kısma yeşillik alalım. Opacity'mi artırdım. Geri alayım. En son yaptığım işi. Evet arkadaşlar, bakın bu kısımları tamamladık. Geldim. Şimdi ağaç dikelim. Şimdi ağaçlarımızı belirleyelim arkadaşlar. Hangi ağaçları dikeceğiz? Diyorum ki A D D tree dedim. Bakın ağaçlarımı alıyorum. Tekrar A D D tree diyeceğim. Evet. Ağaçlarımı alayım.
Evet, burada sanırım bir e, ev yapısı var. Bunu da ağaç olarak ekleyebiliyormuşum. E, ayrıca şurada benim kayalıklarım var arkadaşlar. Bir kaya ekleyeyim. Evet. Tekrar A D D tree ile birkaç ağaç daha alalım. Sanırım şurada bir çalı yapım var. Tekrar A D D tree diyorum. Bakalım. Evet. Şu da sanki bir ağaç. Evet. Bu ağacı da aldım. Bunların sayısını artırabilirsiniz. Arkadaşlar şuradaki fırçanın büyüklüğünü bire aldığınızda, bakın yaklaşayım. Tıkladığınızda bir tane ağaç dikmiş oluyorsunuz. Yaklaşalım. Evet, bakın tıkladıkça ne yapıyor? Ağaçları dikmiş oluyorsunuz. Neye tıklarsanız bakın şurada bir ev oluşturmuş oldum. Evet. Ee, şuraya bir kaya koyayım. Yani böyle tek tek uğraşabileceğiniz gibi Mass Place Tree deyip e, arkadaşlar Mass Place Tree deyip buradan dört yüzü seçtim. bin seçelim. Tüm alanı doldurabiliyorsunuz. Bakın diğer ağaçları da aldı. Kayalıkları da aldı. Alanımızı ne yaptı arkadaşlar? Doldurdu. Kaç tane ile doldurmuş olduk? bin tane rastgele öğe ile doldurmuş olduk. Ee, isterseniz bir doldurma işlemi daha yapalım. Ee, iki bin ta-, iki bin tane daha alanı dolduralım. Evet. Şu an bu alanı ne yaptık? Doldurduk. Boş kaldığını düşündüğünüz yerler varsa da ayrıca doldurabiliriz. Şimdi arkadaşlar bundan sonra unuttuğunuz bir şey olabilir. Derseniz şuradan ben bir yol vereyim. Seçtim. Ee, brush'ımı ayarlayacağım. Yol için şu uygun diyorum. Brush'ımın büyüklüğünü ayarlıyorum. Biraz daha küçülteyim. Şöyle alanıma yukarıdan bakayım. Alt tuşuna bastım. Şöyle Evet. Biraz yakınlaşalım. Şimdi bakın. Evet. Benim yolum şurada olsun. Bakın şöyle gitsin. Şuradan devam etsin. İsterse şuradan da devam etsin diyebiliyorum. Şimdi yolumun üstünde ağaçlar varsa onları da ne yapabilirim? Arkadaşlar kaldırmam gerekiyor. Bakın ev de yolun üstüne denk gelmiş. Şimdi bunları kaldırmak için de yapacağınız işlem şu. Şimdi bu ağacı kaldırmak için arkadaşlar kontrol tuşuyla kaldırıyorum. Evi kaldırmak istiyorum. Keza Shift tuşuyla basıp kaldırıyorum. Şimdi böyle de temizlik yapabilirsiniz yol üstü için. Evet. Şimdi bu işlerimizi de tamamladık. Şöyle bir alanımıza bakalım. Evet. Şimdi ayrıntılara ayarlayacağımız Details bölümüne geldik. Edit Details'tan bakın Grass Texture diyorum. Grass Texture dedim. Yani çimenlik alanları ayarlayacağım. Şimdi burada bakın şöyle bir fern alayım. Projeme ekledim. Şöyle bir yakınlaşalım. Hani yaptığımız yeri görelim. Tamam. Şimdi tıkladım. Bakın buraya ne, ne ekmiş oldum? Fern ekmiş oldum. Yine bunun yoğunluğuna biz brush size ile karar veriyoruz. Şimdi tekrar A D D grass dedim. Bakın farklı bir şey seçeceğim. Şöyle bir çim alayım. Bakın e, tabii A D D dedim. Şimdi bunu seçtim. Evet, bu çimden ne yapmış oldum? Ekmiş oldum. Bakın şuralara. Şöyle, evet. Şöyle çimler ne yapıyorum? Ekebiliyorum. Bunun yoğunluğunu buradan belirleyebilirsiniz. Yeni başka bir tane yapalım. Evet, bakın şurada beyaz çiçekler ekelim. Evet, A D D diyoruz. Beyaz çiçeklerimi seçiyorum. Bakın şu alana beyaz çiçeklerimi de ekmiş oluyorum. Şimdi yakından bakalım. Evet. Şimdi Evet, şu evin yakınlarına da ekmiş olalım. Buraya ekelim. Şimdi burada ektiğim şeyleri göremiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaştıkça görünüyor olacak. Ayrıntı olduğu için yaklaştıkça görebileceksiniz. Bakın şöyle. Bunu da çeşitlendirebilirsiniz ekleyerek. Şimdi projemizin ayrıntılarını da bu şekilde belirledik. Bakın oldukça güzel bir alan oluşturduk. Şimdi ise arkadaşlar, şimdi ise bu çalışmamıza bir rüzgar efekti ekleyelim. Ne yapıyoruz? A D D diyoruz. üç D objelerden Wind Zone yani rüzgar alanı oluşturuyorum. Rüzgarın e, burada düz bir şekilde eseceğini söylemiş olduk. Şimdi rüzgarın etkisini görebilmeniz için arkadaşlar projeyi çalıştırmanız lazım. Şimdi projeyi çalıştırdık. Sahnemize baktığımızda evet bakın ağaçlarım ne yapmış oldu? Rüzgarın etkisiyle hareketlenmiş oldu. Peki başka ne yapabiliriz? Bir alana baktığınızda arkadaşlar bazen alan sisli olabilir. Sisi ayarlamak istiyorsanız arkadaşlar sisi, sisli bir görüntü oluşturalım istiyorum. Şimdi bunun içinde arkadaşlar Windows'dan geliyoruz. Rendering'den Lighting'i seçiyorum. Şimdi Lighting paneli açıldı. Inspector'ın yanına koyuyorum. Evet, yanına koyayım derken alt alta geldiler. Evet, Inspector'ın şimdi yanına koymuş oldum. Şimdi çevresel bir etki olarak şurada fog yani sisi seçiyorum. Bakın sisli oldu. Şuradan yoğunluğunu değiştirebilirsiniz. Sisin yoğunluğunu sıfır virgül sıfır bir dedim. Ee, evet. Şöyle bir evet sis vermiş olalım. Şimdi sisin güzelliği şu arkadaşlar. Yaklaştıkça görüntü ne yapacak? Netleşecek. Bakın yaklaştıkça bizim görüntümüz netleşiyor. Şöyle şu kısmı da daraltırsam.
Evet. Yaklaştığımda görüntü netleşiyor ama uzaklar sisli görünüyor. Sisin rengini de buradan isterseniz değiştirebilirsiniz. Projemizi de çalıştırdığımızda şöyle sahnemize bakalım. Hem rüzgar efektimiz var. Bakın ağaçlarımız hareketli. Hem sisimiz var. Ee, oldukça gerçeğe yakın bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi game panelimizde tabii ki böyle görünüyor. Bunu da düzeltelim. Gelin. Projemizi tekrar tasarım ekranına döndürdüm ve e, öncelikle main kameramı seçtim. Bakın main kameram görünüyor. Game Object'ten de geldim. Align with View seçtim. Şu anda benim game alanımda aynı sahnemde olduğu görüntüyü görüyor oldu. Aa, bir gökyüzü koymadık değil mi? Evet, şimdi bir gökyüzü koyalım çalışmamıza. Bunun için arkadaşlar proje bölümünü açıyoruz. Bak, assetler içerisinde arayalım. Evet. Bakın şöyle bir gökyüzüm var. Başka var mı? Evet, bunlarmış. Şimdi sahnemize şöyle baktığımızda gökyüzümüz yok. Ee, şöyle alana bıraktığımızda buradaki gökyüzünü almış olduk. Arkadaşlar böylelikle daha gerçekçi bir görüntüye ulaşmış olduk. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.